Merhaba baylar ve bayanlar. Hoş geldiniz. Bugün, evet. Bugün o gün geldi. Party Hard iki oynuyoruz. O soğukkanlı, serin kanlı, serin kanlı katiliniz geri döndü. Evet, o benim. Pencereden öyle şehri izliyorum, elimde poz vermişim. Çünkü salam. Kahvemiz var ve yine <laughs> aptal bir şekilde dikiliyoruz. Oo, merhaba, merhaba. Abi kendimi göremiyorum. Ha, orada kapı yok mu? Abi, bu oyun tam böyle üç boyutumsu, iki buçuk boyutlu bir şeyler yapmaya çalışmışlar ama ben önümü göremiyorum. Hey bebeğim, tanışalım mı? Hey dostum, şey... Aa, hop hop hop. Ne? Oğlum ne alaka be? Oh, bir de orada dövün. Hep beraber dövün. Ne? Wow, abi tam ka- kaslısınız falan anladık da yani. Bu neydi şimdi? <laughs> Oğlum bu neydi? Adamı dövdünüz. Oğlum siz <laughs> özürlü falan mısınız? Kafanız iyi herhalde. Kafanız cidden iyi ha. Vallahi bak. Böyle, böyle insanları kıskanıyorum. Her yerde uyuyabiliyorlar lan. Ben kendi sesimi duyamıyorum. Hey hey. Gel gel gel. <laughs> Uykucu seni. Kıyamam. Gel. <laughs> Şaka, kıyacağım tabii ki, ben katilim, gerizekalı. Hoppala. <laughs> Hop, üstüne de bir sifon çekelim. Hiçbir şey olmadı ya. Biraz fazla kaçırmışım da böyle. Otobüste uyumak isterim, uyuyamam. Deliler gibi böyle. Şöyle partide bile uyuyabilen insanlar. Çok kıskanıyorum sizi. Adamlara bak ya. Ya da bunlar uyuşturucu falan da almış. Uyuşturucu falan almış olabilirler değil mi? Abi lütfen kimsenin çişi kakası falan gelmesin. Ne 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 ne? Bir dakika, ney? Bir dakika, ney? Hizmetli nereden? Ney? Dostum cidden bok gibi dans ediyorsun, biliyorsun değil mi? Hayır hayır, kadın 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 lütfen gelme. Kadın hayır hayır, o tuzak sana değildi. Polis bey sizeydi ama <laughs> yani kadın. Aa, o da gitti, tamam. Git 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 git. Tamam, devam edin. Polis bey basabilirsiniz. Sıkıntı yok. Öbür kadın ne yapıyor? Hayda. Herkesin kafa ayrı bir iyi. Polis sanırım şoka girdi. Ha, cesetleri kaldırmaya geliyorlar. Aa, bir tane de burada var. Dur dur dur, beni görmesinler. Şuraya geçeyim ben. Vay be, süper. Polisin gördüğü ceset sadece o muydu? Hani tuvalette yetmiş kişiyi falan öldürdüm ama yani sadece bir kişinin üstünü kapattılar. Görmezden geldi adam ya. Gel dostum gel. Yerinde yat. E birazcık daha devam edersem bulunan cesetlerden sonra gece kulübünün mezarlığın üstüne kurulduğu falan fikri doğabilir. Oğlum bu bodyguardlar cidden ne bileyim garip insanlar. Ben yürüyorum önüne. Hey bana baktın moruk pat indiriyorlar. Cesetle önünde dans ediyorum. Hey yo. Ama kimse bana bir şey yapmıyor.
Ben nasıl dans edebiliyordum? Ben dans edebiliyordum bu. Ah ah ah. Adamı pardon. <laughs> Vallahi körsün ha. Dostum sorunun var değil mi? Belli sorunların var senin. Adım atayım mı buraya? Ha? Ha? Aa, aa. Aa, adam, adam korktu, tuvalete girdi. Sakin ol dostum. Aynen. Yat uyu burada. Ama ben saklandım ya. Saklandım ben. Teşekkürler dostlarım. Benim de uykum gelmişti zaten yani. Uyuruz biraz yolda. Kestiririz. Ha, şimdi size dünyanın en heyecanlı kurban sahnesini izleteceğim arkadaşlar. Bu değildi. Bakın abi. Adam ne güzel dans ediyor ya. Vay be, sen sigara iç, sen uyu. Çok ba- bayağı iyi yani, ben eğleniyorum şu an. Merhaba çak bir beşlik. Ah, süper bir oyun. Valla buradaki Walter White'ları öldürdüm ben. Met falan yapıyorlardı ama şimdi sırada şöyle bir şey var. Molotof aldım. Ama adamlara yazık ya. Ne? <laughs> Allah ben... Aa! Oğlum suçlu diye başkasını indirdiler. Aynen aynen. E, evet evet memur bey. Cidden oydu. O yaptı. Evet. Gördüm, her şeyi gördüm. Huh, güzeldi. Ama bak bütün molotofu size harcamak istiyorum. Bu nasıl bir dans ya? Bu nasıl bir dans? Hele şu abimiz. Dans ettiğini falan zannediyor. Zaten birçok kişi dans ettiğini zannediyor. Tamam, insanlar eğleniyor. Karışmayayım. Ama sanki şöyle bir şey yapsam. Şuraya atmaya çalışsam. Atabilir miyim? Hem insanların yolunu kapatmış olurum. Ama ayarlayamıyorum. Çok gıcık, çok gıcık. Heh, tam orta. Seni buraya attım. Dördü alsam. Şuraya atsam. Tamam. İnsanlar çıkmaya çalışıyor. Ve çıktılar. <laughs> Gayet çıktılar. Hiç böyle düşünmemiştim. Ben çıkabilir miyim? Gençler ne yapıyorsunuz? Oho, şenlik. Ya bu polis var ya, bu poliste bir şeylik var. O adam hiç ölmüyor. Hep bakıyor. Ölmüyorsun lan sen. Oo, adamın yanında bu ceset bıçakladım, adam hala fark etmedi. Ya neyse ya. Çok yüklenmeyin adama. Oğlum, suçlu evet bu. Suçlu bu. Alın bunu. Al içeri. Al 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 al. Oğlum çok saçma. Çok saçma. En çok seni öldürmek istiyorum. Seni öldüreceğim gerizekalı. <laughs> Dostum çok mu güzel cesetler? Bak kaldırdım. Ve bıraktım. Kaldırdım. Bıraktım. Bak bunu da kaldırdım. Bak bunu da bıraktım. Bak kaldırdım bıraktım. Kaldırdım bıraktım. Sen polis değilsin lan. E merhaba. Nasılsın? Bu adam seni nasıl dövmüyor ya? Ey.
Pis ırkçı. Ay ne ne. Pardon, ırkçı demek istemedim. Cinsiyetçi demek istemiştim. Ama olmaz ki. Oha, cidden masayı, <laughs> masayı yatırıp öldürecekler beni. Hadi lütfen. Hadi lütfen. Yine kendi adamını döv. Lütfen. Sen alışkınsındır. Allah cinsiyetçisin sen. Ne? Aa, yanlışlıkla vurmamış. Aralarında kavga mı oluyor? E gerizekalı, beni bırakmanın anlamı ne? Özürlüsün. Vallahi özürlüsün. Hem de öyle böyle değil. Neyse. Ne? Ne? Hadi ya. Ne bileyim, insan kendi attığı muza basıp kayıp düşer mi ya? Aa, hanımefendi ben evet pek hanımefendi gibi durmuyorsunuz ama yani istemiyorum. Anladınız mı? Kesebilir misiniz şunu? Aa, dur ben kesebilirim. <laughs> Evet, kesmek bizim işimiz. Zaten bizim tipte bir hayır yok yani. Şöyle bir bakın. Normal. Normal yürüyoruz. Koşarken kambur koşuyoruz. Oo, sağlık ekibi. Merhaba. O zaman şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Seni şuradan at... Aa, hayır atamam. Tabii ki atamam. Çünkü orası... Hayır, bıçağı seçmeyi unuttum. E, ne yapacağız o zaman? Merhaba polis bey. Merhaba, iyi günler. Arabalarını alıp kaçabiliyor muyum? Aa, açabiliyorum. Ve kapata... Oha, oyunu neden böyle bir şey eklemişler? Çok iyi. Vay be. Oyuna ne yenilikler geliyor da biz yeni fark ediyoruz. E, bu arada size şunu söyleyeyim, oyun o kadar kötü optimizasyon edilmiş ki hani özellikle bilgisayar kendini soğutabilmek için fanlar deli gibi dönüyor. Oyundan çıktığımda hemen dereceler düşüyor. Ben Witcher'ı Ultra'da oynarken alabildiğim sıcaklık değerini şu an alabiliyorum. Ulan piksel oyunu oynuyorum ya. Abi sen oyunu oynarken aklından ne geçti? Hani ilk oyun tamam güzeldi. Üstüne iki buçuk boyut falan bir şeyler yapalım demişsin, anlıyorum falan da yani. Bilgisayarımı öldürmek istemiyorum. Fanlarını döndürüp onu yıpratmak istemiyorum. O benim canım bebeğim. O için bu oyunu daha fazla uzatmıyorum. Eğer daha fazlasını istiyorsanız iyi bir rakama ulaşmamız gerekiyor ve artık bildiğiniz üzere montajlara daha çok önem vereceğim için yine belli bir değeri geçtikten sonra yeni bir videoyu elimde olsa bile koyacağım için ve bu şeyi hani e, tam olarak hakkında kısmında belirtirim. Ne kadar da ne zamanda ne kriterlere göre video gelir gibisinden. Ve şu an hani Kütahya'dayım ve Kütahya soğuk. Kütahya'da eğer şu an hava cidden soğuk bir hani pastırma sıcaklarında olmasaydık tamam ısınsın. Ne güzel. Bilgisayar bizim odayı ısıtır falan derdim. Witcher üç oynarken bu muhabbeti çok yaptım. Ultra'da al bir dakika kaç şu an? Witcher'da Ultra ayarlarda bu kadar bilgisayar zorlanıyor. Sen bu oyuna ne yaptın abi? Ne yaptın? Hani ışıklandırma koydum zaten piksel hani sıkıntı olmaz falan filan deyip E, gereksiz bir sürü şey döşemiş gibi duruyor. O zaman video hoşunuza umarım gitmiştir. Çünkü içten yaptım. Sevgi katarak yaptım. Sanki bir sevgi dolu pankek yiyormuşum gibi hani bu videoyu da izlemişsinizdir umarım. Ee, <laughs> diyebileceğim bir şey yok. Dediğim gibi gelecek videolarda gözünüz olsun. Videolar e, ya saat on yedide ya da saat yirmide konuluyor ama genel olarak saatimiz on yedi. Bunu akılda tutun ve başka videolarda görüşmek üzere. Görüşebilmemiz için abone olmayı da unutmayın. Arada söyleyeyim de herkes söylüyor ama en önemlisi zaten bunların hepsini siz nasıl yapacağınızı, nasıl destek olacağınızı biliyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.